Kardeş kusura bakma, müşteriye geldim. Kusura bakma.
Ne haber?
İyi, senden. Ne oldu anlat bakalım ya. Çok merak ettim şu meseleyi. Neymiş?
Tamam, şöyle sağdan yavaş yavaş gidelim. Taksimetreyi de aç.
Kızım hayatında taksimetre mi görmedin Allah Allah. Oyuncak değil bu, aç kapı aç kapı. Müşteriyi açıyorum ben onu.
Tamam işte ben de müşteriyim. Nişantaşı'na gideceğim.
Yani bunun için mi çağırdın Esin beni? Aşk olsun.
Evet, bunun için çağırdım. Ne yapayım Şevkat? Başka türlü yüzünü göremiyorum ki. Bir taşla iki kuş vurayım dedim işte. Hem gitmek istediğim yere gideceğim. Hem de senin yüzünü görmüş olacağım. Nişantaşı'nda bir arkadaşımın galerisinde bir tablom var. Onu alacağım. Ama inşallah trafik vardır. Şöyle uzun uzun konuşuruz.
Bir de diyorsun ki taksimetreyi aç para vereceğim bilmem ne laf.
Vereceğim tabii ki. Yani sen zaten kimseden para almıyorsun ki. Hayır işi yapıyorsun resmen. Şevkat bak çok yoruluyorsun, uykusuz kalıyorsun. Emeğinin karşılığını alman lazım sevgilim.
Vallahi taksi benim olsaydı 5 kuruş almazdım. Da işte patrona çalışıyoruz. O yüzden indirim yapacağım sana.
<laughs> Tamam, indirim yap.
Peki senin resmin neden arkadaşının galerisinde?
Tabii sen hiç bilmiyorsun doğal olarak. Şimdi şöyle oldu.
Esin, bak ne düşündüm biliyor musun? Her ayın belli birkaç günü senin tablolarını burada sergileyelim diyorum. Ne dersin?
Tayfun, çok sevinirim.
Rica ederim, benim için büyük bir zevk. Hem biliyorsun senin çalışmalarını çok beğeniyorum ben.
Teşekkürler. Ya bunu senden duymak çok güzel benim için. Teşekkürler.
Aa, bir sonraki sergiye de mutlaka gelmelisin. Çok önemli bir eser sergileyeceğiz. Miro'nun bir eseri.
Miro mu? Miro'yu mu getiriyorsunuz?
Evet Esin, aylardır bunun için uğraşıyoruz. Tablonun değerini bir bilsen tam 20 milyon dolar. Sergileyebilmek için ön koşullar o kadar zorluydu ki çok sıkı bir güvenlik sistemi kuruldu.
Ya <laughs> tebrik ederim. Çok sevindim, çok heyecanlandım.
Ben de öyle. Bu arada sen arabayla mı geldin?
Yok, taksiyle geldim.
Ben götüreyim seni o zaman.
Yani zahmet etme, ben taksiyle dönerim tekrar.
Olur mu canım öyle şey? Beraber çıkarız. Hem tabloyu da elinde taşımamış olursun.
Tamam, olur. Teşekkürler.
Miro! Çok güzelsin. Tayfun aramam lazım. Hemen haber vermem lazım. Ne yapayım seni? Ne yapayım seni? Hah, dur.
Efendim Esin?
Tayfun, Tayfun hemen gelmen lazım. Tablolar karışmış. Miro'yu vermişsin bana.
Ne? Tablolar mı karışmış? Bu çok kötü oldu ya.
Tamam, tamam hadi hemen gel al bunu. Evdeyim ben.
Gelemem ki ben şimdi. Miro ile ilgili çok önemli bir güvenlik toplantısına gireceğim.
Ah, çok güzel. Ben de olduğunu söyleme sakın ha. Ne yapayım? Ben galeriye götüreyim mi hemen bunu?
Galeride de kimse yok ki. Asistanım da benle gelecek. Nasıl yapsak? Sende kalsın bu akşam. Olmadı yarın ben senden alırım.
Tamam, tamam o zaman. Ben gözüm gibi bakarım ona. Ben de tamam mı? Merak etme.
Çok teşekkür ederim Esin. İnan senden başka kimseye güvenemezdim. Ama şimdi içim rahat. O tablonun dışarı çıkmaması gerekiyordu. Duyulursa ben mahvolurum.
Tamam, tamam. Senin aklın kalmasın. Ben bütün gece onun başında nöbet tutarım gerekirse.
Çok teşekkür ederim İnan. Görüşürüz.
Tamam, bay bay.
Sen?
Gel gel. Hoş geldin. Bak sürpriz.
Neye bakayım?
Resme.
Ha, çok güzel şey. Börek yok mu?
Şevkat, bu resme bakmak seni hiç heyecanlandırmıyor mu?
Ya bakayım tamam da ya buna baktıktan hemen sonra arkasından gelecek böreğe düşününce biraz heyecanlanıyorum, evet.
Börek yok.
Nasıl börek yok? Niye? Ya vallahi burnuma da kokusu geldiydi ha.
Ya burada Miro'nun 20 milyon dolarlık bir resmi var. Sen hala börek diyorsun Şevkat. Vizyonsuz musun sen ya? Benim resmim vardı ya hani Tayfun'un galerisinde. Onu almaya gittim bugün. Yanlışlıkla bana Miro'yu vermiş. Eve geldim bir açtım karşımda Miro.
<laughs> Nasıl karışıklık ya? Milyon dolarlık karışım diye böyle film adı gibi oldu ya. Şaka bir yana börek olsa iyiydi ama ya. Arabada yerdim ya.
Tamam git sen hadi.
Gidiyorum zaten, kalıcı değilim. Gel sen de götüreyim hadi.
Ben gelemem. Ben nöbet tutacağım bunun başında.
Nöbet mi tutacaksın?
Ben de börekçiye uğrayayım da börek alayım bari yolda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.